Pamukkale Antik Havuz'dayız. Burası antik havuzun su kaynağının olduğu yer. Bu şekilde baktığımızda baktığımızda bak suyun kaynadı, suyun kaynağından çıktığını görüyoruz bak. Şurada da e, bu yazı, e, karşımızdaki yazı bak, kaynak spring diyor. Ve su kaynağından nasıl çıkıyor?
Kabarcıklar oluşuyor.
Bu suyun faydaları İstanbul Tıp Fakültesi Tıbbi Ekoloji Anabilim Dalı'na gönderiliyor bu su. Hipertansiyon, damar sertliği, atar damar hastalıkları, toplar damar yetersizlik ve varisler, sedef hastalığı, egzama, ergenlik sivilceleri, diyabet ve hareketsizliğe bağlı cilt lezyonları, eklem hastalıkları, romatizmal hastalıklar, kronik bel ve boyun ağrıları, yumuşak doku romatizmaları, mide ve ince bağırsak hastalıklarında, kronik ve tekrarlayan ülserde, diyabet tedavilerinde destekleyici, gut hastalığında destekleyici, böbrek idrar yolu taşlarının önlenmesi, taş kırma ve ameliyatı, raşitizm ve daha birçok hastalığa kalsiyum ve magnezyum emilim desteklenmesinde iyi geliyormuş. Bu tulumbalardan bu şekilde çekiliyor.
Onlar gerçek baba ne kadar?
Bu su Pamukkale Antik Havuz'da maden suyu, kaynak suyu içiliyor. Yani bunlar özel olarak kaynaktan çıkan su buraya, buradan da antik havuza ulaşıyor. Meşhur Pamukkale Antik Havuzu.
Anne.